Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte GSB Wi-Fi'de sertifika yükleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için telefon cihazınızın ayarlar kısmını tıklıyorsunuz. Güvenlik, şifreleme ya da kimlik bilgileri seçeneğini seçiyorsunuz. Depolama biriminden yükle, açılan ekrandan indirdiğiniz sertifikayı seçin. Yani internet üzerinden öncelikle güvenlik sertifikası indirmeniz gerekiyor. Sertifika için isim istenirse herhangi bir şey yazın. VPN ve uygulamalar ya da kablosuz seçeneğini seçin. Tamam düğmesine dokunmanız gerekiyor. Yani burada güvenlik şifreleme kısmına dokunduğunuzda indirmiş olduğunuz internet üzerinden güvenlik sertifikasını GSB Wi-Fi'da cihazınıza yükleyebilir ve bu şekilde sertifikanız yoksa GSB Wi-Fi üzerinden bu sertifikayı kolaylıkla internet ağınıza ekleyebilir ve yurt internetinizi gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.